Hiç bizi dinlemediniz. Üstelik bize hep kuşkuyla baktınız. Ne oldu?
Servisinizi küçültün dedik, büyüttünüz. Sonuçta her büyüyen örgüt gibi riskler ortaya çıktı. Başta Amerikan Uyuşturucuyla Mücadele Örgütü D E A olmak üzere hepsi Nasib'in bir operasyonunu merakla bekliyordu. Sonuç fiyasko oldu. Neden? Çünkü sizin içinizde sızma var.
D A'dakiler bile sızdırmadılar. Sizden sızdı. İnanılır gibi değil.
D E A'nın sızdırmadığını nereden biliyorsunuz?
Konu başka Aslan Bey. Siz hiçbir konuda olmadığı gibi bu operasyon konusunda da bilgilerinizi, belgelerinizi bizimle paylaşmadınız. Fikirlerimize müracaat etmediniz. Sessiz kaldık. Herhalde başarısını paylaşmak istemiyor diye düşündük. Ama şu anda ülke olarak başarısızlığınızı paylaşıyoruz.
Burada bana karşı her zaman olduğu gibi ön yargı var. Henüz ortada bir fiyasko yokken benim üstüme geliyorsunuz. Bunun nedenini anlamıyorum.
Henüz fiyasko yok mu? Gemideki sevkiyatın on tondan az olmadığını söylüyorsunuz. Mallar nerede? Balıklar yiyor. Bu resmen fiyaskodur. Ve bedeli ağırdır.